Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tek sıradan ve boncuklu bir model hazırladım. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu iki rengi kullandım. İpim pudra rengi ve kullandığım boncukta vişne çürüğü arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayarlayacaksınız ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz. Dediğim gibi tercih sizlerin. Ve bugünkü modelin tığlamasında üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle bir model hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi hem kolay hem güzel hem çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Hemen şimdi sizinle beraber yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra şöyle şu bir tane zincir çekip bırakmıştım arkadaşlar. Ve şimdi bir kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve bir, iki, üç çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve bir tane zinciri oluşturduktan sonra bir kez doladım ve oluşturduğum trabzan dibinden giriş yaptım. Bu arada yuva oldu bu oluşturduğum üçlü trabzan. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir ve iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım ve giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çekerek yeniden üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, giriş yaptım ve bir, iki, üç ve dört çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Yine aynı işlem ve giriş yapıyorum. Yine bir, iki, üç ve dört çekerek yine dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi öncelikle bir tane zincir çekiyorum. Ardından üç kez doluyorum arkadaşlar. üç kez doladıktan sonra hemen sıradaki ilk iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört ve beş çekerek beşli trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki ve üç tane zincir, üç tane zincir oluşturduktan sonra altı tane boncuk kapatarak devam edeceğim.
Ve altı tane boncuğu kapattım. Şimdi bir tane zincir ve bir boncuk kapattım. Yeniden bir zincir ve bir boncuğu altı boncuğun tabiri caizse göbeğine yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şimdi altı boncuğu ortalıyorum. üç sağda üç solda kalacak şekilde şöyle tepeden ön taraftan giriş yapıyorum. Ve ipimi aldım, çektim ve kapattım. üç tane zincir çekip ardından boncukla işlemi devam etmiştim arkadaşlar. Şimdi dört tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve bir, şu boncukları almam lazım. iki, üç ve dört. dört tane zinciri oluşturduktan sonra şimdi beşli trabzan hemen dibinden giriş yaptım. Ve sık iğne işlemiyle şimdi devam edeceğim. Ve on tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu on oldu. on tane sık iğne dolgusunu oluşturduktan sonra tığlamada hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şöyle bir tane yapmış oldum arkadaşlar. Bir tane daha anlatacağım. Ve bir kez doladıktan sonra öncelikle yine yuvayı oluşturacağım. Ve hemen bir kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce bir, iki ve üç çekerek üçlü trabzan yaptım. Bir tane zincir oluşturduktan sonra bir kez doladım ve trabzanın hemen dibinden giriş yaptım. iki ve iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, ardından iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve yeniden iki kez doladım, giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım, giriş yapıyorum ve bir, iki, üç ve dört çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım, giriş yapıyorum. Yine önce bir ve yine ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve dörtlü trabzanı yaptıktan sonra yine önce bir tane zincir, ardından üç kez doladım ve tığlamada ilk iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört ve beş çekerek beşli trabzan yaptım. Beşli trabzanı oluşturduktan sonra tekrardan bir zincir, pardon üç zincir ve şimdi altı tane boncuk bırakarak devam edeceğim arkadaşlar.
Şu boncukları almam lazım. Önce altı boncuğu kapatıyorum. Ardından bir boncuk, tekrardan bir boncuğu kapattım. Bir zincir oluşturduktan sonra bir boncuğu kapattım ve bir zincir. Şimdi bir boncuğu altı boncuğun göbeğine tekrardan yerleştirdim. Ve altı boncuğu kapatırken ne sık ne gevşek olacak şekilde kapatacağız arkadaşlar. Yapmak isterseniz ilk yaptığınızda sık olursa bir boncuğu göbeğine yerleştirebilirsiniz. altı tane boncuğun. Ve gevşek olursa da istediğiniz gibi durmaz. Yaptıkça ayarlayacaksınız, fark edeceksiniz arkadaşlar. Siz elinizin dengesini kuracaksınız. Ve şimdi gelirken üç tane zincir çekip boncuğu oluşturmuştum. İnerken dört tane zincir çekiyorum. Ve trabzanın hemen dibinden giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şimdi on tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum arkadaşlar. üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu on oldu. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından bir kez doluyorum ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Yine önce bir ve iki, üç çekerek üçlü trabzan yapıp sonra ardından bir tane zincir çekip bir kez dolayıp devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de bu şekilde devam ediyor. Şöyle elimle düzeltmem lazım. Şu anda modelimiz ütüsüz arkadaşlar. Boncuklu modelde diğer oya modelleri de fark etmez. Ütülemek istediğinizde bana göre tersten ve nemli bir bezle ütülerseniz daha güzel sonuç alacaksınız arkadaşlar. Yine sizin ütü yapım şekliniz farklıysa, güzel sonuçlar alıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Her zaman belirttiğim gibi tercih sizlerin arkadaşlar. Bugünkü modelimizin yapım aşaması bu şekilde ve bu modelimiz de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem çıtı pıtı hem kolay ilerleyen hem güzel duran bir model oldu. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri kullandım arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı renklerini ayarlayarak yapabilirsiniz. Çok hızlı ilerleyen bir model. Hem hızlı hem kolay hem güzel arkadaşlar. Bugünkü modelimizin yapım aşaması bu şekilde. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.